Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerden babaannem, babaannem ne yapıyor babaannem?
Tavuk yemeği.
Hı hı, tavuk yeme yapıyor gördüğünüz gibi arkadaşlar. Babaannem.
Başka?
Bak ya.
Bir pilav yapıyoruz yanına.
Evet.
Şimdi tepside tavuk yapacağız. Soğanlarımı şöyle, merhaba arkadaşlar, soğanlarımızı şöyle iri iri doğruyoruz dostlarım.
Ay gözlerim.
Şu şekil. Ne yapıyorsunuz, nasılsınız?
Mu?
Bizi soracak olursanız bizi iyiyiz. Soğanımızı doğradım, tepsiye koydum. Sarımsaklarımızı da şöyle küçülttüm. Bunları da şöyle ekleyeyim. Şu şekil. Şimdi buna biraz yağ. Bu yağın hepsini koymayacağım. Tavuk fazla yağ götürmediği için şu şekil biraz yağ koydum. Şimdi kekiğini atıyorum. Şöyle karabiber, kimyon ekliyorum. Biraz da şöyle tuz ekleyerek şu şekil. Şimdi salçamızı koyuyorum. Bunların hepsini şöyle harmanlayarak şu şekil karıştırıyorum. Koydum. Biraz şeyi daha fazla koyalım şöyle.
Tavuk kelebek değil mi?
Ha, bir kilo tavuk kelebek. Şu şekil. Tavuğumuzu da ekliyoruz. Şöyle karıştırarak.
Ay, Yusuf'a bir bakayım. Yusuf. Ne yapıyorsun?
Ha? Hepinize merhaba arkadaşlar.
Şimdi ne yapıyoruz Yusuf? Tavuğumuzu karıştırıyoruz değil mi çocuğum?
Evet.
Şu düzgün pişmeden yenmez çocuğum.
Ağzıma bir tane verebilir miyim?
Pişecek ondan sonra.
Oy seni yerim ben seni. Seni yerim. Sen benim her şeyimsin aşkım, bebeğim.
Ay, ay, ay.
Oruçsun sen, oruç.
Domates, yeşil biber koymuyoruz.
Yok üstüne. En son üstüne koy anne, güzel olur.
Koyak mı?
Hı hı.
Allah.
Evet dostlarım, şimdi domateslerimi şöyle iri iri şu halde doğruyorum.
Annem sade yapmak istedi ama domatesli daha güzel oluyor. Değil mi anne?
Ben sade olsun istedim. Şu şekil doğradım. Şimdi bu domateslerimi de ekliyorum. Ee, yağımızı koyduk. Soğanımızı doğradım koydum. Sarımsağımı koydum. Kekik, karabiber, kimyon, biraz da tuz koydum. Şimdi şu kadar da yeşil biber. Bunların hepsini şimdi şu şekil karıştıracağım birbirine.
Yemek de maşallah bir sürü oldu.
Onu koy, bunu koy, çoğaldı. Sade yapak dedik.
Bereketlendi Ramazan'da.
Şu şekil karıştırarak birbirine şeyi sinsin. Daha güzel olur. Patates yok, sade. Şimdi şöyle bunları şöyle çevirerek,
Derili taraflarını üste mi getiriyorsun?
çünkü şeyleri derili taraf üstüne gelsin. Derisini sıyırdık ama yine de var. Şu şekil üzerine gelerek domates, biber yanma böyle. Deriler üste gelince yanmıyor. Şu, şöyle şu şekil olsun. Öbür şeyler altta kalırsa biberler yanmaz.
Bunun altında da var anne. Orada da var altında.
Bunun altında yok. Ha, şurada kalmış.
Bunun altında.
Şöyle koyalım.
Bunun altında da var herhalde. Var mı? Ha, yok.
Şöyle bir kilo tavuk.
Hı. Suyunu vereyim mi?
Ha, su da ver.
Ay. Neredesin Yusuf?
Balkonda dolanıyordum.
Hiç durmaz mısın sen?
Akıllı dur çocuğum.
Şöyle bir kase su ekleyerek şimdi fırınımızı açalım. Tuzunu önce koydum. Şimdi her şeyini koyduk. Fırına götürüyorum. Şu şekil. Şu kenarlarını bir sileyim. Şimdi şunu fırına sürüyoruz. yüz yetmiş beş derece. Yar, yarım saatten fazla, bir saate yakın pişer. Şu şekil. Şimdi burada da pilavımı yapıyorum. Yağımı koydum. Şöyle el yapımı erişte şehriye kendimiz yapmıştık Niğde'de. Yağımı koydum. Şehriyemi de içine koyarak kızarttım. El yapımı şehriye. Kendimiz yapmıştık erişte. Şu şekil koyarak şimdi tavuğumuzu ekliyorum. Tavuklu pilav istediler. Şöyle altında da nohudumuz. Nohudu da altına koydum.
Yusuf sevdiği için nohutlu pilav.
Şu şekil nohutla tavuk. Bunu biraz yağda çevirerek şu şekil. Şimdi şöyle çevireyim. Tavuğumu önce haşladım. Şimdi de biraz kızartıyorum.
Allah.
Şimdi şimdi şunda iki pirinç.
Allah beni aşağı indirebilir mi abi?
Eser abin yatıyor aşkım, biraz bekle.
Ama neyle oynayacağım?
Yusuf.
Dur pilavı yapayım ben indireyim.
Tamam, babaannen indirecekmiş.
Yusuf ben indiririm çocuğum.
İki dakika bekle. Ama bak sen, sen hani şey yapacaktın, çekeyim gel.
Ha. Ha, bak pilavı yapayım.
Hani oruçtun. Ay.
Ha şimdi pilav yapayım ben indiririm seni. Ben de dolaşmış olurum.
Anne, anne Yusuf'a bak.
Tamam mı kuzum?
Çekeyim mi?
Ha.
Ben çekeyim mi?
Beraber gezeriz.
Gerçek mi diyorsun? Çekeyim mi? Ay, ay.
Şu şekil şimdi iki kase şey yapmış olduğum pirinci ekliyorum.
Hadi Allah.
Tamam.
Tamam çocuğum pilav yapayım ben indireceğim seni.
Pilav yapsın babaannenin.
Tamam mı?
Neye gider şimdi?
Gitmez Nehirgil.
Nehir aşağı geliyorum de git söyle hadi.
Nehirgil burada yiyeceklermiş yemeği.
Hadi git söyle aşağı geliyorum gitme biraz oynayalım de.
Anneannesinde yiyecek. Heh. Şöyle pirincimizi biraz yağda kavuruyoruz.
Biraz yağ daha eklesene.
Orada bardakta var anne. Ekle onun hepsini dök gitsin.
Şöyle. Hepsini dökmeyek. Tavuk suyu koyacağız. Evet, suyu. Şöyle. Biraz yağ da pirinçlerimiz çevrilsin. Şöyle tuzunu ekliyorum. Şöyle dolu iki çay kaşığı tuz.
Ya
Tamam gidiyor Yusuf. Bir saniye.
Tamam çocuğum, şimdi şunu yapayım.
Lavaboya git. Sen tuvalete bir git. Bekle bir dakika, tamam mı?
Heh. Şimdi şu önceden kaynatmış olduğum suyu pilavıma ekliyorum. İki pirince dört su koyuyorum. Şöyle şu şekil iki, şundan ekleyerek
Ben onu şanslayız.
artık iki, iki koymuştum. Şimdi üçüncü şöyle dört süt ekleyerek
Ay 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 ay.
Yapma lütfen bak Berkay uyanır, yapma.
şöyle hafif karıştırarak şimdi kaynamasını bekliyorum. Kaynadıktan sonra kısık ateşe alarak pilavımız pişecek.
Yusuf. Hadi gel kapatıyoruz.
Burada da fırına sürmüş olduğumuz tavuğumuz pişiyor.
Bye bye arkadaşlar.
Piştikten sonra yine gösteririz size. Hadi Yusuf konuş. Evet dostlarım, hadi hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Yusuf sizi çok seviyor.
Oh.
Konuş Yusuf. Sizi çok seviyorum hadi.
Görüşmek üzere de.
Hadi.
Görüşmek üzere.
Çok seviyor Yusuf sizi. Şimdi kısık ateşe alalım. Kaynasın. Şöyle pişsin. Hadi hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Allah ne dileğiniz varsa kabul etsin. Evet dostlarım, şimdi yemeğimizin son şeyi. Pişmiş hali böyle. Burada da pilavımızın pişmiş hali. Şimdi saat yaklaştığı için bu da pilavın pişmiş hali. Evet. Burada da gel bir dakika.
Nar gibi kızardı.
Çok güzel oldu. Altlı üstü çok güzel kızardı. Şu şekil pişti.
İyice kızarmış seviyoruz biz.
Heh. Şimdi servis yapacağız. Burada da dur Yusuf. Gel Yusuf bak.
Hepinize merhaba arkadaşlar.
Koşa koşa geliyor. Ben de ne yapıyor diyorum.
Bugün sizlerden ne?
Burada da bizim miniklik gidiyor.
Burada da çocuklar yani.
Minicik minicik minicik.
Burada da Anneler gününde hediye olarak aldıkları çiçek eser gitti. Bunu bana almış. Bunu da kendi eşine almış Kamile'ye. Allah razı olsun.
Eşimden anneme anneler günü hediyesi.
Aha, anneler günü hediyesi. Allah nice yıllara eriştirsin Rabbim. Şöyle çok güzel bir gül. Biri küpeli, birisi
Niye kuruldu iki tane?
Manol neydi?
kaktüs. Ha?
Yok kaktüs değil, manolya mı ne demişlerdi?
Neydi onu bilmiyorum.
Adını bilmiyoruz, unuttuk adını.
Pek bilmiyorum. Böyle kırmızı çiçekli bir çiçek. Buna da küpeli derler. Eskiden Zorkun'da Osmaniyelilerin olurdu.
Enişteciğimiz aldı.
Ee, enişte damat gitmiş bana hediye almış. Allah razı olsun.
Burada da yaramaz oğlum var.
Allah bütün anneleri nice yıllara eriştirmek nasip etsin.
Amin amin inşallah.
Hadi hoşça kalın. Saat yaklaşıyor. Allah'a emanet olun.